İş yerinde yenilersin.
Ender Dragon. Arkadaşlar ben burada bu sefer Ender Dragon oldum da bu sefer bir saçmalık var.
Şeyin içine ya. Ay. Hastane seçiniz. Yalova Özel Yalova Hastanesi.
Annemin dükkanındayım. Hep babam da kalırdım ama bu sefer
Tarih yazmıyor değil mi burada?
Yaz
annemin dükkanındayım.
alternatif hastane.
Neyse. Üstlere doğru uçacağım.
Acaba şeyleri mi bitti?
Ben Ender Dragon'um.
En erken tarih on beşi.
on beşi.
Ender Dragon'a
Yalova Devlet Hastanesi.
Yani Yalova Devlet Hastanesi on beşinde oluyor.
sıkılmaz.
Şeyde on altısında vardır özel Yalova Hastanesi'nde de.
Su, ça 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 ta ta ta.
Tarih.
Hmm.
Allah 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 Allah.
Şeyde tarih seçebiliyorsun. Dur. Hmm.
Ay.
Konuma izin verse.
Arama filtreleme desek bir bakayım.
Arkadaşlar hava neden kırmızı?
Hafta içi sekiz buçuk, hafta sonu cumartesi sekiz. Haftaya cumartesi olsam ne Cumartesi olur mu geç?
Ben bunu saymam. Hava kırmızı.
Yok, bence pazar günü dinlensen daha iyi.
Hava kırmızı olamaz.
Hafta sonu cumartesi pazar.
Allah. <laughs> Alev saçtım.
Yani bir de ağrı olur.
O o o.
Çalışan galiba cumartesi.
Ender Dragon, Ender Dragon.
Devlet Hastanesi'nin
Arkadaşlar, ejderhalar suda yüzebiliyor mu ya?
Şey bak, paketleyeyim ben sana alacağım. Tamam. M A R S'den al olmadı.
Ne abi?
M A R S'ye gir. Ee, E-Devleti'ne giriş yap M A R S'ye.
Senin istediğinde yok galiba.
Şey, normal Safari'den gir.
Wow. Yeah.
Dün tarih soruyordu.
Bak. Ne oldu ya? Bugün de kedi sardın üstüne. Ben bir şey istemedim efendim. Yaptım. Öldüreceğim seni. Ender Dragon'u sinirlendiremezsin. Bunun için net parçaları güzelmiş. <laughs> Bu sefer iyi iş yapmış çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam kanatlarını keseceğim. Çocuk adam çok iğrenç yemek yapmışsın çocuk adam. Şu beyaz şeyler ne? Arkadaşlar ben şaşırdım onlara. Beyaz şeyler ne? Mermi mi? Saldırıya mı uğruyoruz? Hinga, hinga, hinga. Hinga, hinga, hinga. Sina sina beni beni ulununu inlot inlere bas bas bak beni senin kalbinin içini ama sen kendini biliyorsan biçini ya o. Ender Dragon'um ben ayanıyor. Lav içmem gerek benim asılıyor bol.
Ha ha, Allah vuruluyordum lan. O beyaz şeyler mermi mi? Merak ediyorum biraz. Arkadaşlar oyun yani buranın aşağı inme şeyi var, yukarı çıkma şeyi var. Uçma şeyi çok gerçekçi ama ben ona bayılıyorum. Bir de ölü taklidi var. Ben buna ölü taklidi diyorum ama yani yatma taklidi, hem yatma taklidi hem ölü taklidi. Çünkü onlara benziyor. Az kalsın vuruluyordum.
Evet abla, özel yalan
Ve alev, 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 alev. Arkadaşlar şimdi buradan ağzıma çekeceğim. Dışarı püsküreceğim. Benim alevim daha gerçekçi ya oğlum. En azından insanı gördüğü anda yakıyor yani. Ama buralara bu sefer hiç insan gelmedi. Neden acaba? İnsanları çiğ çiğ çiğnemek istiyorum. Hoppa. Om, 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 om. Böyle yiyeceğim lan onları. Ya şöyle yaş. Bu lan. Lan bu. Hadi düşüyorum. Düşüyorum. Ejderhalar düşür. Lan vuruldum. Vuruldum. Ender Dragon vurulmaz oğlum. Ben de kendimi yanıldım. Birazcık boynumu sokuyor gibi. Ay boynuzumu. Ben çok garip bir ejderhayım he. Allah Allah. Bismillah. Allah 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 Allah. Yok. Ya Jack'in şey bitmek üzere. Düşeceğim, bir de altında ejderha bana doğru geliyor.
Tamam. Kapının önüne bırakırsın olmazsa. Tamam. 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 Hadi görüşürüz. Abla bordo speaker'ını istiyorsun değil mi? Ha, bu Olur.
Olur.
Ya kırmızı çok kötü olur. Siyah da çok kötü olmaz. Olmaz.
İnsanı bu dağdan aşağı atacağız.
Yani Nazmi'den bir şey özel.
Yani çok kırmızı olsun ve çok bordo olsun bence.
Tamam.
Ona bir güzel boynuzumu soktum. Şimdi tadına bak bakalım. Hmm. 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 Hmm.
Bunların içinde mi var
Aşağı atmayacağız. Neden? Tadı güzel lan. Allah Allah. Go, go. E, tadı güzel diye boyuyor. Bir, bir kere bile tadına bakamadık insanın. Siz gidin kendi kanınızı için. Kendi kanınızın tadına baktım. Hem can acıtıyor hem de kendi kanımızın tadı kötü. Ama bana güzel geliyor. Bıktım lan. Öleceğim. Ölün lan. Buranın kralı benim Ender Dragon. Aşağı atacağız seni. Atmayın. Ne olur atmayın ya. Atacağız seni. Sen bize hep işkence ettin. Ne? Buzullar yanıyor. Allah kaç kaç, ben büyük hata ettim. Sonra bunun nesli böyle tükenmiş. Yanarak. Ağaca kafamı sokacağım da öleceğiz şu anda. Oh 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 oh.
Ee, tabii bu ısının da bir ayarı var. O ısı bayağı bir sıcaktı. Lavdan sıcaktı. Kendi ısımı şimdi anladım da. Yemem için gerekli o ısı bana. Neyse. Birazcık uçmam lazım. İnşallah devrilmem. Oy oy Allah, yere düşüyorum anne. Donuyorum. Donuyorum da uçamıyorum da. Allah, uçamıyorum. Uçamıyorum. Hayır ben. Ben bu ejderhası oldum. Bari bunu yapayım. Yeryüzündeki tek ejderha ben kaldım sandı ama o kız değilmiş. Orada birilerini gördüm. Uçabilirim anne. Aha uçtum. Tamamdır. Birazcık kanatlarımdaki ağırlıkları çekeyim. Tamam. Şimdi daha rahat tutuyorum. Ne oluyor lan? Eyvallah da siz ee, garip. Ee, bu kız ejderha. Hmm, neyse efendim. Tek ejderha görecek değiliz ya. Ama bayağı kar var. Bu karlar geldi bu ülkeye artık ya. Gelmesin istemiyorum bu karları. Yuvam yıkıldı ya. Bakın yuvam karlarla boğulmuştu. Uf, yuvamı bile kırdın ya karlar size. Bu karın tadı. Çok kötü tadı. Ay, ben artık buz yemem. Kar da yemem. Ve buradaki su da donmuş. Allah'ım yarabbim, ben ölecek miyim? Neslim mi tükenecek? Ben burada kanadıma vurun benim. Tamam. O en azından sıcak da bu. Hem soğuk hem sıcaktan kalp krizi mi geçireceğim? Ne geçireceğim? Bir soğuka geçirdim bir sıcağı ama bu sefer sıcakta duracak. Duracak mı? Hayır. Aa, orası benim yerim. Aa, aa, yapma. Aa.
Katil oldum. Katil oldum. Katil oldum. Hakkımı ye, hakkımı yedim benim. Orası eskiden benim yuvamdı. Aa, özür dilerim, özür dilerim. Aa, canım acıtıyor. Acır, acır değil mi? Bak. Hop, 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 hop. Stop. Hayır, ne olur düşündüğüm şey olmasın. Sakın bunu sevmedim mi yoksa? Sevmedim tabii, sonsuzlukta öleceksin. Ne ne sonsuzlukta mı? No, no, no way. Sonsuzluğa gel gidiyorsun. Allah beni üfünü götürüyor. Aynen evimde yanacaksın birkaç birkaç dakika sonra. Yanıyorum. Şimdi atılma vakti. Yo. Aa, arkadaşlar videonun süresi bitmiş. Ya bitirmek zorundayım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olmasını hiç istemezdim ama videonun süresi bu kadardı yani. Tüm çektiğim videoların süresi ya bu kadar ya bundan daha az. Görüşürüz. Ya.